What's going on arkadaşlar? Ben İlbey Aykaç, Catchy Catch, Long Island Leah'tan herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla birlikteyiz. Gördüğünüz gibi New York'taki köy gibi bir hayatım. Arka bahçedeki hayvanlarım. 5 gün iş, 2 gün hayvanlarla uğraşmak. Ameliyat oldum. Buradan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun diyen herkese. Biraz önce bizim Max çıkarttığımda fare öldürmüş. Onu izleyin. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar bak. Yuvasına giren fareyi nasıl öldürmüş. Max fareyi halledivermiş. Aferin fare. Şuna bak. Kocaman da fare abi. Kocaman. Nasıl öldürmüş bırakmış, yemiyor bile. Sıçan gerçi de fare de der. Arkadaşlar farenin büyüklüğüne bak. Kuyruğuyla birlikte nereden baksan 16 inç yapıyor. 16 inçin ne yapıyor? 40,5 mu? 40,5 santimetre sıçanın büyüklüğü. Kocaman, şuna bak. Hata yapmış. Hayatının en kötü hatasını yaptın. Max'in yerine girdin. Max'in yerine gidersen affolmayacağın belli oluyor. Abi kocaman sıçanın büyüklüğüne bak ya. Arkadaşlar ilk fırsatta yaptığım iş bu. Şöyle kuşların banyolarını koydum. Bugün hava güzel. Yıkansınlar, temizlensinler. İlk başta yaptığım o. Tabii fare yattıktan sonra. Buraları da temizledim. Sularını tazeledim. Bunlara yine evden yemek getirdim. Mamalarıyla karıştıracağım. Burayı da temizledim. Güzel oldu. Bunun da suyunu tazeledim. İlk fırsatta dediğim gibi Nala bir yerde kayıplar da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar da güzelce banyolarını yapmışlar. Şimdi güneşleniyorlar. Vallahi güzel oldular. Rahatça dursunlar. Nala ne yapıyor? Gördüğünüz gibi Nala da yemeğini orada bekliyor. Görüyorsunuz mu? Kanara Nala.
Arkadaşlar çiçeklerin güzelliğine bak. Bir güzel de kokuyorlar ha. Ne güzel bak. İlkbahar geldi. Çiçekler çıkıverdi. Nasıl? Açlar da bekliyorlar. Hiç doymuyorlar zaten. Gördünüz mü? Çiçekler ne güzel çıkmış. Hava bir soğuk oluyor, bir sıcak oluyor. Arkadaşlar 12 tane yumurta topladım. 6, 12. Şu yumurtanın büyüklüğüne bak. Çift sarılı. En büyüğü de bu bundan sonra. Bak kocaman. Maşallah var ha. Daha saat erken. Herhalde kapatırken bir 12 daha alırız. İnşallah. Bakalım. Gördünüz arkadaşlar, o Max'in oraya giren yandı zaten. Bunları çıkarttım. Burada oturuyorum, biraz hava alıyorum. Yumurtaları topladık. Bir tane çift sarılı yumurta var, 12 tane. Saat daha erken. Hava güzel bugün Allah'a şükür. Yarın mı diyor, salı günü mü diyor artık. Yok zaten bugün pazartesi. Yarın veya öbürsü gün yağmur olacak yine. Burada ameliyat olduktan sonra anasını satayım bir hafta yağmur yağdı ya. Hayret edilecek bir şey. Neyse yine gösteriyor. Uzun bir süre yağmur gösteriyor. Yağsın. Yağmur mübarektir. Güzeldir. Vallahi böyle gördüğünüz gibi uğraşıyoruz. İyi olmaya çalışıyorum. Arada sırada böyle dışarı çıkıyorum, hava alıyorum. İşe gitmiyorum. Bakalım ne kadar gitmeyeceğim işe. Vallahi dediğim gibi Max'in oraya giren yandı. Gördüğünüz gibi orada bekliyor kapının ağzında. Fare hayatındaki en büyük hatayı yaptı. Şuradan girdiler arkadaşlar, gırtlaktan. Gırtlaktan giriyorlar. Gırtlağı kenara çekiyorlar. Oradan 3 tane kemik var. Boyun kemiği. C5, C6, C7. Onların arasına ekleme yaptılar. Onları biraz yükselttiler. Siniri var koluma giden, sağ taraf koluma giden siniri var. Ona sürtüşüyormuş kemik. Ondan sonra vidaladılar onu oraya. Böyle ekleme yapıp vidaladılar. Bakalım işte. Bir, bir buçuk ay herhalde bunu giyeceğim. Sağlık olsun. Gördüğünüz gibi de çiçekler de çıkıyor. Burada ilkbahar hemen hemen neredeyse geliyor. Ama geç geliyor. Abi bu tavuklar manyak. Girdiği yere bak abi ya. Ne arıyorsun orada kardeşim ya? Çık oradan ya. Ne arıyorsun orada? Abi açlar hemen beni görü görmez şey yapmaya peşime geliyorlar ya. Biraz önce bir ton yem attım daha. Manyak mıdır nedir bu tavuklar ya? Vallahi hepsini keseceğim ha. Çorbasını yapacaksın. Mangalını yapacaksın abi. Şuna baksana mosmor oldu, kafaya bak. Şunun kafaya bak. Kabarıp duruyor. Kimse yaklaşamıyor yanına.
Geçen zaten Volkan'ı da kovalıyor. Abi başka kimseye yanaştırmıyor buraya benden başka bu hayvan. Niyeyse bilmiyorum. Aynı şey gibi de puf pufluyor hani tren gibi. Puf puf edip duruyor. Arkadaşlar dediğim gibi geldi Volkan, Volkan kardeşim bana yardım etti burada. Ondan sonra kek yaptırmış. Hanımı kek yapmış. Bir de turşu getirdi bana. Eline koluna sağlık. Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi buradan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun diyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Vallahi inşallah düzeleceğiz. Bakalım ne zaman süre şey olacak, adını sen söyle işten işe gitmeyeceğiz. Baksana nasıl ses yapıyor. Hadi bir daha. Hadi Haydar. Güneş tutulması oluyor dediler ama bir şey görünmüyor tabi. Tavuklar geziyor, hemen görür görmez buraya gelmeye çalışıyorlar. Güneş tutulmasına bakıyoruz. Böyle geriden bakalım. Acayip parlıyor ha. Abi bu tavşanın yuvasını bir bulamadım neredeyse. Bak orada. Görüyorsunuz mu? Burada dolanıyor. Ama yuvasını bulamadım. Burada bir yerde yuvası var kesin. Nasıl? Belli oluyor mu şeyden? Vallahi kamuflaj oldu ha. Bak şimdi. Görünmüyor bile. Şöyle baktığınız zaman biraz geriye çek. Hiç bile belli olmuyor yapraklardan. Görebiliyorsunuz mu? Güneş tutulmasını. Arkadaşlar arabaya aldım ama arabaya daha binemedim. Nasip olmadı. Yaptık her şeyini. Koyduk oraya. Nasip olmadı, binemedim. Ha, tavşan gitti geri geliyor. Nereye gitti? Nereden geri geliyor? Tavşana isim koyayım ya ben. Buradan ayrıldığı yok. Ha, biraz önce şuradaydı. Şuradaydı biraz önce. Ne çabuk oraya gittin. Senin yuvan neresi acaba?
Arkadaşlar güneş görülmesi, aha, tutulması şöyle oluyor. Şöyle. Öyle. Aha bak nasıl? Göremiyor ki. Aha nasıl arkadaşlar? Güneş tutulması. Az kaldı tutulmasına.
Looks like one of those.
Arkadaşlar güneş tutuldu, tutulacak.
So cool.
Süper çıktı arkadaşlar. Nasıl? Bulutlar da geçti yerine, güzel oldu. Çok güzel çıktı vallahi. Nasıl? İnşallah seversiniz. Güneş tutulması. Bakın açlar koşuyorlar. Koşarken çekmeyi unuttum. Haydar arkasını kaldırıp koşamıyor ki. Açlar koşuyor. Görür görmez koşuyorlar hemen. Abi peşimi bırakmıyor bunlar ya. Şunlara bak. Açlar adamlar ya. Şimdi takip ediyorsunuz beni koyun gibi ya. Allah Allah. Koyun gibi beni takip ediyorlar ha. Şunlara bak. Ne var? Abi koyun gibi beni takip ediyor bunlar ya. Bak. Koyun gibi beni takip ediyorlar.
Haydar. Ha, poponu kaldıramıyorsun lan. O kadar ağırlaştın. Bak bak. Koşuşunu bir seyretseniz, bir görseniz. Topak topak. İki tane aldıydık. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Burada da bir şey yok. 21 tane. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de bir videonun sonuna geldik. 21 tane yumurta. Akşam 6.30 güneş tutulmasını da gördük. İnşallah seversiniz. Max kocaman bir sıçan öldürmüş. Onu da gördünüz. Böyle ufak tefek bir şeyler yapmaya çalıştık bugün. İnşallah seversiniz. Dediğim gibi herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Bunu seyredirken geçmiş Ramazan bayramı mübarek olsun diyeyim. Çünkü bunu bayramdan önce yapıyorum ama siz bayramdan sonra seyredeceğiniz. Onun için kusuruma bakmayın. Yine yeniden yine bana geçmiş olan diyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.